HARPUT Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Keban esnafını kredi konusunda bilgilendirdi. Keban Belediyesi öncülüğünde HARPUT Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi, Keban'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın esnafa sunduğu hazine destekli kredi konusunda ilçe esnafını bilgilendirdi.
Faiz oranları nedir? İşte vadesi nedir? En üst limiti ne kadardır? Bu gibi istişarelerle Sayın Belediye Başkanımızın ve esnaflarımızın bize gösterdiği teveccühe binaen biz de esnaflarımızın yanında olmak kaydıyla bu denli bir toplantıyı düzenledik. Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımızın işte Türkiye'de 100 milyar yani 100 katrilyon bir destek sağlayacağını söyledi. Ki bu desteğin şu anda %30'u Türkiye'ye dağılmış durumda.
Keban'da bir alabalık tesislerinde düzenlenen bilgilendirme toplantısına HARPUT Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Turan Kurnaz ve yönetimi, Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı ve ilçe esnafı katıldı.
Benim ilçemden daha iyi.
HARPUT Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi ve Esnaf Odaları Birliği Başkanı Turan Kurnaz, Elazığ'ın tüm ilçe esnafının hazine kaynaklı kredilerden faydalanabilmesini istediklerini dile getirdi.
Türkiye'deki tüm esnaf kefalet kredi kooperatiflerine işte aydan aya büyük bir meblağ, büyük bir destek sağlayacağını umuyoruz. Şu anda hazine kaynaklı kredilerden yararlanabilmesi için biz HARPUT Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi ve Elazığ Esnaf Odaları Birliği olarak tüm Elazığ'daki ilçelerimize bu yetki bize verildiği için tüm bu nimetlerden tüm esnaflarımızın yararlanmasını istiyoruz özellikle.
Kredi imkanından Keban esnafının da yararlanmasını umuyorum diyen ilçe belediye başkanı Fethiye Atlı, toplantının hayırlı olmasını diledi.
Zaten başkanım gerekli açıklamayı yaptı. İnşallah Keban esnafımız da bu kredilerden faydalanıp kendine bir can suyu yaparlar. Hayırlı uğurlu olsun toplantımız diyorum.